Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni E Y T düzenlemesiyle ilgili ayrıntıları paylaştı.
Emeklilik hakkının kullanılması hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacaktır.
sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde sigorta girişi olanlar E Y T'li olarak nitelendiriliyor. Bu tarihte çıkan yasayla emeklilik için yaş şartı elli sekize uzatılmıştı. Yasa öncesinde kadınlar yirmi yıl sigortalılık süresi ve beş bin prim, erkeklerde yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve beş bin primi doldurduklarında emeklilik hakkı kazanıyorlardı. Yeni düzenlemeyle artık yaş şartı aranmayacak ve bu sayede iki milyon iki yüz elli bin kişi emekli olacak. Bağ-Kur emekli sandığı ayrımı yapılmayacak, E Y T'li çalışanı olan işverenlere K G F desteği verilecek. Prim günü dolmayan kadınlar doğum borçlanması, erkeklerde askerlik borçlanması yaparak eksik günlerini tamamlayabilecek. Prim şartını tamamlayan ancak sigortalılık süresini doldurmayan kadınlar yirmi yıl, erkeklerse yirmi beş yıl bitince emeklilik hakkı kazanacak. Şartları sağlayan vatandaşlar emeklilik başvurularını e-Devlet üzerinden yapabilecek.